Giremem o cennetine, Rabbim bizi de koy bizi de.
Sanatçı, inan ki profesyonel gibi. Siz de peki. Gel bakalım. Komando olarak gidiyor. Bayrağı da
Zülfikar Ali.
Hamza bitti. Daha yok.
Tüm Türkiye'ye selamlar.
Bakalım. Ha? De eğilmiyor Allah'ın izniyle. <clears throat> Şimdi neden bugüne kadar meydan
Kadın, erkek, yaşlı, genç, çocuk, her yaştan ve her kesimden bu meydanı on beş Temmuz'dan itibaren dolduran sizlere selam olsun diyorum. Selam olsun. Cumhurbaşkanımız, liderimiz, Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan uyguladığı politikalarla, uyguladığı siyasetlerle bunları rahatsız etti. Bunları rahatsız ettiği için bir darbe teşebbüsünde bulundular. Ve on beş Temmuz akşamı FETÖ denilen örgüt ve bunun beynelmilel destekçileri bir darbe teşebbüsünde bulundular. Ama sizler o noktada halkımızın milli iradesine, demokrasisine, meclisine, milletine, vatanına, devletine, ezanına, bayrağına kasteden bu darbeye şunu söylediniz: tükürün milleti alçakça vuran darbelere diyerek meydanlara çıktınız ve yine mefküremiz göklerde yüzen alsancak, Allah'ın huzurunda eğiliriz biz ancak dediniz ve bu meydanları doldurdunuz. Allah sizlerden razı olsun. Bu meydanlardaki gençlerimiz, bu meydanlardaki kadınlarımız, çocuklarımız kundaktaki bebeğiyle geldi ve iki yüz kırk altı şehit verdi. Bu iki yüz kırk altı şehidimiz Şanlıurfa'da bundan nasibini aldı. O şehitlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyoruz. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avuşunu açmış duruyor peygamber. O şehitlerimize şunu söylüyoruz: emanetiniz emanetimizdir. Ne için öldüyseniz ömrümüz boyunca unutmayacağız. Bu meydanlarda direnişimiz, bu meydanlardaki duruşumuz pazar gününe kadar devam edecek. Eğer ikinci bir talimat gelmezse.